Ay, arkadaşlar şimdi eve geldim. Ah, yağmur başladı. Çok güzel yağıyor. Şöyle battaniyelerim son bir tane kaldı. Bütün battaniyeleri yıkadım. Kuruması için. Şöyle şekerim hala açmaya devam ediyor. Kedi tırnağı da açıyor. İpek çiçeği. Camlarımı sildim. Evveli günü. Şöyle mis gibi yağmur yağıyor. Camlarımı sildim. Gerçi bana camlarıma gelmiyor. Eskiden çok eskiden yağmurlar çokken yağarken e, şey yapmazdık. Yağmur yağacak camları siliyor. Ya da sildiğim zaman yağmur yağarsa sinirlenirdik camlar ıslandı diye. Ama şimdi artık cam siliyoruz yağsın diye. O da bir artık şey oldu. Çiçeklerimi budadım. Ee, bodur. Begonvilimi budadım. Şunları biraz budadım. Açmadım bu sene. Şunlara. Şöyle. Ee, bayat ekmekleri şöyle ıslar, ıslatıyorum. Güvercinleri her gün besliyorum. Onu da koyuyorum. Didikliyorlar, yiyorlar. Şöyle bunları da budadım. Kediler pislik yapıyor içine. Yapınca da bazılarını kuruttular. Suları değişecek. Kaplar yıkanacak. Şu İzmir çiçeğimi açmaya devam ediyor. Mor mor. Şunları da biraz budadım. Hastalanmışlardı yaprakları. Yasemin'i budadım. Emir zaten kedi avunsun diye kedileri göstereyim. Kuşları göstereyim camdan diye her gün dal dal yaprak yaprak kopardı. Bize verdi yaprakları. Çiçek olarak. Şöyle. Tekin'in pencere şeyi. Sefası yapıyor orada. Eve geldim arkadaşlar. Arkadaşlar çekimden sonra manava uğradım. Biraz kereviz aldım. Havuç aldım. Dereotu yeşillik aldım. Biraz kabak aldım. Çocuklar varken pek sebze pişiremedim. Çünkü Ela mücver dışında, ıspanak dışında yemek yemiyor.
Ee, onlar geldiği zaman da biraz özel yemekler yapıyoruz. Ee, kabak aldım biraz. Kıymalı yemeğini yapmayı düşünüyorum. Sarımsağım az kalmıştı. Biraz sarımsak aldım. Taze fasulye aldım. Şimdi güz fasulyeleri lezzetli oluyor. Ee, üç gündür yemek yapmaya halim yok. Ya, ay, ay, yemek yapmaya derken iştahım yok. Ee, o yüzden yemek aklıma bir fikir gelmiyor. Ne yapayım, canım ne istiyor falan düşünüyorum. Ee, yemek canım istemedi. Dün şehriye çorbası yaptım sadece. Bir kase zor içtim. Şekerin şeyini buldum, çaresini buldum arkadaşlar. Çocuklar varken iki yüz seksen yedi falan da yediklerimizden sonra tatlı şeyleri falan. Şöyle kara kılçık ekmeğimi aldım. Bu artık bana bir haftadan fazla gider. Ee, fırından. Bir tane göğüs aldım. Kerevizi ben e, göğüs etiyle pişiriyorum ama e, bugün pişirmeyeceğim. E, işte çocuklar gitti battaniye, çocuk e, kustu yerlere, işte şeylere, battaniye şeylere. O şekilde kaldıramazdım. Hepsini yıkadım. Ee, yok, hazır tavukçu uğramıştı. Tavukçu e, şeyden almıyorum, marketten almıyorum. Şeyden alıyorum. Bir tane tavukçumuz var. Çok hızlı, seri satılıyor. Taze geliyor tavukları falan. O, oradan alıyorum. Bir tane kızarmış aldım bugün için. Hazır bir yoğurtla yiyebilirim veya salata yapabilirim yanına. Ee, düşündüm ne yapabilirim. Taze fasulye de başka bir gün inşallah yaparım. Ee, hasta olmak kötü. Gece hiç uyumuyorum üç gündür arkadaşlar. Çok öksürük uyutmuyor. Yürürken tek tük e, bir iki öksürüyorsun. Ama şey gece uyutmuyor, sürekli öksürtüyor. Ee, bağlı şey, çok tatlı şeyler de şey yapmıyorum. Gece şey vardı. Hmm, aklıma gelmedi. Bakayım şişesine. Karadut, karadut özü ağız yaraları için. Arada bir enfeksiyon oluyor, ağız yaraları oluyor veya diş tedavisinden sonra. Onun için almıştım. Sabah karşı e, ezandan sonra, namaz kıldıktan sonra işte biraz dedim yatayım. Yatabildiğim kadar. Bu da bankalar arayıp duruyor sık sık. Mesajlar şeyler, yine uyuyamadım. Şunu yere koyayım arkadaşlar.
Sabah ondan içtim. Ee, içince biraz rahatlattı. sekiz buçuk dokuza kadar işte birazcık uyumuşum. Böyle arkadaşlar. Ee, iştah olarak iştah yok. Ee, şey seksen yedilerdeydi dün. İyi dedim. Demek yemek işte, diyabet doktoru diyetisyene yönlendirmişti geçen aylarda. Ee, şey yaptım. altı öğün, üç öğün, ana öğün, üç tane ara öğünler falan. Yani onlar şey olmuyor. E, hiç yememek e, şekeri düşürüyor. Yeme, yemezsen şeker falan olmuyor. Şeker diye bir şey olmuyor. Bu şekilde arkadaşlar. E, mutfak dolaplarım kaldı. Sadece silinecek yoğun yemek yapıldı. E, onlar kaldı. Tabii onları merdivenle inip çıkacağım ve ayıklayacağım. Çay bardaklarım var. İşte kullanmadığım modeller falan var. Eskiden eşantiyon su bardakları vardı. E, çıkardı şeylerden, içeceklerden filan. Artık o tür asitli içecekleri almıyoruz. O tür bardaklar var. Onları kullanmıyorum. Onları ayıracağım. Kolye koyacağım. Ee, çöpün yanına koyacağım. Birileri alır diye. İşte kullanmadım. Ben çarşaf falan eskitemiyorum. Yıllardır yirmi otuz sene çarşaflar var. Erime yok, yırtılma yok. İnsan aynısını kullanmaktan bıkıyor artık. Şimdi onları ayıkladım. Ee, bir yığın battaniye var. Eskiden kalabalıktık. Bir yığın battaniyeler var. Daha sonra yeni çıkan modellerden sürekli alındı. Polarlar var. O divan örtüleri sürekli hani değişiyor. Yeni şekilde alınıyor. Onları ben kesip e, kedilerin yuvalarına koyuyordum. Kolilerin içine koyuyordum. Kışın barınsınlar, ısınsınlar diye. E, dün de onları ayıkladım. Yeni olanları yıkadım hepsini. Kurudular çok şükür, bir tane kaldı. E, onu şey yaptım. E, onları ayıkladım. Çarşafları ayıkladım. Onları giyim dolabına atacağım. Ayakkabılık boydan boya benim içi ayakkabı, spor ayakkabıydı, şuydu buydu doluydu. Botlar vardı. Bir sefer iki sefer giyilmiş duruyor. E, ayağımız bundan sonra e, ayakları da e, diyabetten dolayı şişme yapıyor, şey yapıyor. E, bundan sonra ayağımız küçülmeyeceğine göre ve bedenimiz şey olmayacağına göre onları ayıkladım. Onları giyim dolabına işte dün gece götürdüm attım. E, bir yan e, topuk dikende olunca e, sürekli ben yürüyorum. Ayağımın rahat bir ayakkabı olması gerekiyor. Bekletmeyeyim dedim, yer kaplamasın. Onların hepsini ayıkladım. E, öyle. Ne kadar az eşya o kadar huzur arkadaşlar, veya daha az, az işçilik, daha yorucu olmuyor. Onları ayıkladım. En son e, yatak odası düzenlemeler bitti. E, yastık kılıfların hepsi yıkandı. Pikeler yıkandı. Her şey yıkandı. E, şimdi işte e, camlarımı sildim. Bir, bir kapılarım kaldı. Altı kapı silinecek. Ondan sonra artık dinlenirim herhalde. Çünkü yatamıyorum da, oturamıyorum da, işte şey yapamıyorum. Mecbur iş yapıyorum. Yorucu oluyor. Böyle arkadaşlar, sizler neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorsunuz, nereye gidiyorsunuz, neler, ne işler yapıyorsunuz, sağlığınız nasıl? Allah size sağlık, afiyet versin. Bugün cuma, hayırlı cumalar. Ee, Allah sokakta olanlara, evsiz olanlara yardımcısı olsun. Hasta olanlara, evinde hasta olanlara, hastanede yatanlara, ameliyat olanlara, ağır hastalıkları olanlara hepsine şifa versin inşallah. Borcu olanlara ödeme kolaylığı versin. Hasret olduğu insanlar varsa onları kavuştursun. Sokak hayvanlara vicdan, merhamet versin. Çoğu insana. Sokakta beslemek e, yasak. Şu bu bir yasaklar getiriliyor. E, gündem değiştirilmeye çalışıyor, çalışılıyor. E, şimdi siyasiye girmek istemiyorum ama yani dört ta, e, Hollanda'dan gelen aile tamam şey yaptı. Besin zehirlenmesi dendi. Önce çok tamam karışık yemişler. Yurt dışından gelince bizim yakınlarımız da geldiği zaman, çarşıya girdiğimiz zaman bir anda işte özledikleri yemekler oluyor. İşte dönerler, kumpirler. Bir anda oradan kalkıp oraya bizim küçük çocukları vardı zamanında, hepsine de girdik. Bütün lokanta, restoranlar hepsine girdik. Hepsinden yediler, içtiler. Ha, en fazla ne olur? Midesi bulanır, kusar. Hani sinir sorunu olur. Zehirlenme falan yoktu. Hollandalı aile, Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. E, vefat ettiler. Ama tabii ki oteldeki ihmallerden, zehirlenmelerden orada zehirli kalmışlar. Kapalı alanda kalmışlar. Kilitli kalmışlar daha doğrusu. Ondan dolayı fakat o aile en azından e, gösterdiler. E, kanıtları var. Hastaneye gitmişler. Hastane, e, birkaç hastaneye gitmişler falan. Şimdi e, şu ilde de zehirlenme var. Bu aynı anda birden patladı bu kadar zehirlenme, gıda zehirlenmesi. Hadi yurt dışından gelenler e, orada yedikleri besinlere bedenleri bir süre alışkın. Yani bir süre herkes hastalığına göre veya şeyine göre, hastalığına göre veya sevdiği yemeklere göre şey yapıyor ya. Şimdi biz kalkıp <coughs> doğuya gitsek, biz zamanında gitmiştik Gaziantep'e falan. Ee, fazla sebze yok beslenme. Kızım o zaman küçüktü. Yaz sıcağında gitmiştik. Ee, orada yeşillik aldık falan. Biz buradan yaprak falan götürdük, pişirdik. Tabii ki e, o yeşillikler falan e, dokundu. E, kusmalar falan başladı. İşte orada bir hastaneye gittik. Özel hastaneye, işte abimle falan gitmiştik. E, bir virüs kapmış o yiyeceklerden, orada yediklerimizden dolayı. Yani e, pis olduğundan herhangi bir şeyden değil. Orası ete dayalı. Çünkü doğu soğuk bir yer olduğu için baharat ve ete dayalı beslenmesi. Sebze daha az. Bazı sebzeleri var. Patlıcanlar, biberler, şeyler. Diğerleri az. Ee, bizim Ege usulü beslenmemizle Akdeniz'in beslenmesi, Karadeniz'in beslenmesi hepsi birbirine uymuyor. E, bir, bir sene, beş altı ay, bir sene bir insan aynı tip beslendiği zaman birden çıkıp başka bir e, beslenme şekline geçtiği zaman mutlaka vücut bir error verir yani. Mutlaka bir tepki verir. Hani olur işte sindirim sisteminde şey olur, ishal olabilirsin, kusma olabilir. Ama bu illa zehirlenme değildir. Ha, tavuklarda olabilir. Tavukları zaten bir yani hormon basıyorlar.
Meyveler gidiyor, geri geliyor. İmha ediyoruz diyorlar. Ne kadar imha, im, şey oluyor, imha ediliyor. Ee, sağlık değil, sağlık olsun veya şey olsun, meyve yiyelim diyoruz. Meyveler ne kadar sağlıklı. Ee, hepsi pestisit, pestisit dolu. Ee, geri gidiyor. Geri başka ülkelerden bize geri dönüyor. Onların hepsini yok ediyorlar mı, yok etmiyorlar mı? Tekrar iç piyasaya mı sunuluyor? Yumurtalar gitti, geri geldi bir ara. iki yüzlerdeyken yumurta kolisi kırk liraya düşmüştü. İki kolisi seksene satılıyordu. Ee, bu şekilde arkadaşlar, yani biz insanlar olarak, yani bir Müslüman bir ülke olarak doğru olursak, dürüst olursak, kendi yiyemeyeceğin, çoluğuna çocuğuna yediremeyeceğin yiyeceği başkasına sunmazsak, satmazsak biraz daha şey olur. Ticarette, her şeyde ahlak önemli. Hangi dinden olursa olsun, ırk, dil ayrımı yapmıyoruz. Ahlak önemli arkadaşlar. Yani bir yabancı devlete işte gittiği zaman, yabancı devlette işte et, adam, onlar yiyorlar. Ee, sana bir açıklama, yüzde şu kadarı içinde dana var, şu yüzde şu kadarında domuz eti var açıklamasını yapıyorsa, işte pastaların içinde şu kadar alkol var. Mesela ablam getirdiği zaman e, çikolataları, şeyleri, alkollü olan çikolatalar var, şeyler var. İlk zamanlar fark etmiyorlardı ama e, sonradan getirdikleri şeyleri bilinçli olarak getiriliyor. İçinde ne şey var mı, alkol var mı, normal mi? Zaten o satıcılar da onu Türk olanlara söylüyorlar. Bildiriyorlar bu böyle böyle falan diye, şu etten bu etten falan diye. Neden e, bizde böyle sahtekarlıklar oluyor? Dürüst olmamız gerekirken insan sağlığına oynanıyor. Hastanelerde bir türlü şeyler dönüyor. Bebeklerin sağlığıyla oynanıyor. E, eczane mesela, bir dakika arkadaşlar, su alayım. Eczacılar mesela. E, geçen ayın yirmi birinde gitmiştim ben doktora. E, reçete veriyor. Herhangi bir eczaneye girdim. Her zaman gittiğim bir eczaneydi. Girdim. E, bu ilaçları alacağım. Hiç e, açıklama yapmıyor. Demiyor ki yani bu ilaçlar bizde yok. Başka yere bakabilirsiniz veya istiyorsanız muadilini vereyim demiyor. E, bir sürü ilaç verdi. Üstüne de yazmamıştı Allah'tan. E sonra ben eve geldim. Kızıma dedim böyle böyle sen bir şeye, M R S'ye bakar mısın bu ilaçlar böyle böyle. Anne dedi o ilaçlar hiçbiri M R S'de olan ilaçlar değil. Orada yazanlar bunlar hepsi farklı. Sonra ertesini götürdüm. E bizde yoktu. Artık bunları da bilgisayara işledik. Üzerine yazayım. Kullan muadili. Neden muadilini veriyorsun mesela? Doktor ne yazdıysa onu ver. Yoksa da yok de ben gideyim başka bir eczaneden alayım. E sonra ilaçlar bana çok ağır geldi. Dokundu bir yan e, sorun yaşadım. E, bin miligram mesela veriyor. E, vücut kaldırmıyor, şey yapmıyor. Onları ben hepsi böldüm. Şey yaptım. Yani çoğunu içemedim, iptal ettim. E, Çocuk içinde e, hastalandı işte, azıcık bir Çokoprens yemiş işte biz çay içerken. O az Çokoprens çünkü dışarıdan hazır gıda annesi yedirmiyor daha hiçbir şekilde. E, evde yaptığı ürünlerden yediriyor. E, biz çay içiyorduk. E, Ela da Çokoprens yiyordu. Bir tane eline verdik hadi oyalansın diye. O da yarısını kadar yedi. Kalanını da annesine yedirdi, tuttu. Azıcık bir şey yedi. Ateş hemen birden çocukta yükselmeye başladı Çokoprens'ten. Ondan sonra annesi duş aldırdı filan. Ondan sonra duştan çıkardı, baktım ki şuralarında hemen pembe lekeler oluşmaya başladı. Ela dedim keşke yıkamasaydı kızım dedim, şey oldu. Ateşli bir hastalık geçiriyor. Ee, sonra onlar arttı. Bütün vücuduna yayıldı. Sonra bir bölge geçiyor, bir bölgede çıkıyor filan. Annesi hemen acile götürdü filan. Acilde işte ne yedirdim böyle böyle. Hazır paket ürünleri yedirmeyin. Zaten hani yedirmiyoruz. İşte bir küçük bir parça yedi. Yani e, çocuklarımıza, şeylerimize hazır gıdaları, hazır paketleri, şu bisküvileri artık eskisi gibi güvenilir değil. Ha, biz de çocukluğumuzda bisküvilerle şeylerle yedik ama böyle değildi. Hiçbir şekilde ne hasta olduk, ne zararlı bir şey, ne alerji olduk. Yani pediat, pediatri <coughs> pardon. Ee, çocuğa şurup veriyor. Antibiyotik falan veriyor. Ateş düşürücü falan veriyor. Kızım hemen eczaneden alıp geliyor. Eve geliyor yine reçete tutmuyor. Aynısı değil. E çocuk o Augmentin çok ağır bir şey. Onu içti kustu, onu içti kustu çocuk. İshal oldu, bir taraftan mahvoldu. Ee, onu bıraktık sonra. Çocuk toparlayamadan tabii geri dönmek zorunda kaldılar filan. Yani eczanelerde var, doktorlarda var. Hani genelleme yapmak istemiyorum ama yani e, doğru olalım, dürüst olalım. Neyse, gerçeği neyse onu şey yapalım. İnsan sağlığı yani insanlar da önemli, hayvanlar da önemli. Ee, bir de şimdi bir şov başladı. Sosyal medyada var tepki şey. Ee, almış bir dün bir bayan çöpün dibine, yerler leş gibi, çöp varil şey, yasak. Alkazarla döktüm filan. Sonra ironi muhabbeti çıktı. Yani şaka yaptık falan değil de ironi, ironi muhabbeti her yerde. Döküyor çöpünü. Sen onu oradan kendi yiyebilir misin? Kendi yiyemeyeceksin. Onu lütfen oraya dökme. Şimdi benim oraya bozulmuş makarnayı getiriyor, şeyi getiriyor. Ben onlara makarnayı şeyde işte çocuklara yaptığım işte balık yapıyorum, ayıklanmış kılçığını bile ben kedilerime, köpeklerime, kapıya gelenlere vermiyorum. Tavuklu çorba oluyor, şey kalıyor, fazladan kalıyor, yenmiyor. İşte onları ben ayıklıyorum, onları o şekilde hayvanlara veriyorum. Ee, şu ileriden e, hasta yaşlı kadınlar geliyor. Evinde e, no, bulgur çabuk bozulan bir şey. Ekşiyor, köpürüyor, onu getiriyor oraya köşeye döküyor. Yağ içinde fayansları mahvediyor. E ben onu tellerle yıkıyorum, şey yapıyorum. Kendi yiyemeyeceği şeyi hayvana veriyorum. İyilik yapıyorum demeyin yani. Hani çöpe dök, dökmeyeyim, günaha girmeyeyim diye. Küflenmiş şeyi getiriyor. Zaten kediler ekmek yemiyor.
Temizken, yani kendi yiyebileceğin durumdayken böl, verebiliyorsan ver. Veremiyorsan da şey yapma, yani bozulmuş e, gıdaları vermeyin. Çöpün dibine dök, döküyor kumu toprağın içine, ondan sonra da işte kazayla döktüm, şey yaptım falan. Altına da şey insan gibi temiz bir ortama koy. Bir karton parçası bul, bir köpük tabak götür, içine koy. Onlar da bir canlı. Ağızları kumdu şeyde, o hayvanlarda da kistler oluşuyor. E, onları insan gibi test edip de <coughs> veterinere götürüp de onlar test edip de ameliyat edilemiyor ki. Onlar da aynı hastalıkları yaşıyorlar insanlar gibi. Yani onlar da can. E, önem vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani şimdi hayvanlar için yaptıkları zulümler, işte köpekleri yok ediyorlar, şeyleri yok ediyorlar. Bölge bölge işte il il devam ediyor. Bakalım şimdi bize daha beslemeyin diyen yok. Besliyoruz. Elimizden geldiğince. Sevmeyenler de çok. Başka şeyler var gündemde. Onları örtbas edilse şimdi zehirlenme vakaları çok aşırı derecede. O zehirlendi, bu zehirlendi. Havadan da zehirleniyoruz. Her gün havalar şey yapıyor. Yağmurlarımız taşınıyor, bulutlarımız taşınıyor. İklimler değişti. Su sorunumuz var. Bunların üzeri örtülüyor. Bütün illerde su sorunu. Her yer kuraklık, her yer kurudu. Yani bunlara çözüm bulunmuyor. Hayvanlar, tek taktıkları konu, kafayı taktıkları konu şey, hayvanlar, hayvanlar. Başka bir şey yok. Cehaletten başka bir şey yok arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Biraz konuşalım, biraz dertleşelim dedim. Video çekemiyorum çocuklar var diye. Yani hasta olmasınlar diye iklim değişikliği olunca, şehir değişikliği olunca çocukta da fazla gezip e, etkinlik olan yerlere götüremedim. Onları da izlemedik fazla. <coughs> O yüzden çekim yapamadım. Evde sürekli yemek yaptık ama <coughs> ses gürültü olmasın diye onları da çekmedim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorum yapmayı bırakmayı unutmayalım. Hype puanınız varsa lütfen verelim. İzninizi tam olarak izlerseniz sevinirim. Ben de tam olarak gelir izlerim, destek olurum. Çıkan arkadaşlar var veya kanalları kapanan arkadaşlar var. Herhalde bayağı düşmeler var. Hem aboneliklerde düşmeler var. İzlemeler zaten düştü. Yani bir süre olmayınca bayağı düşmeler oluyor. Böyle arkadaşlar. Bir de bazı arkadaşlarıma uyarıda genel olarak söylemek istiyorum. Short videolarını kendiniz işte hangi kanalınız neyle ilgili, ise yemek mi yapıyorsunuz, el işi mi yapıyorsunuz, ne bileyim çiçek çekebilirsiniz, el işi yapıyor diye başka bir şey çekmeyecek diye bir şey de yok. Short videolarınızı kendiniz oluşturun arkadaşlar. Videoları da hazır bir yerlerden almayın. Yani Instagram'da gördüğünüz güzel bir videoyu, TikTok'ta gördüğünüz bir videoyu işte kesip kırpıp veya dini videoları, işte cuma mesaj şeyleri, her şeyi toplulukta paylaşabiliyoruz. E, resim olarak bir şeyler paylaşabiliyoruz. <coughs> Instagram'da da e, TikTok'ta da güzel dini e, konular oluyor, e, ilahiler oluyor, güzel anlamlı cuma mesajları oluyor ve anlamlı sözler oluyor, onunla ilgili şarkılar oluyor. Tabii şarkı biz e, video olarak paylaşamıyoruz. Sadece short videolarda paylaşabiliyoruz. Bazılarına izin verildiği e, müddetçe. E, kendiniz oluşturduğunuz short videolarınızı arkadaşlar kendiniz oluşturun. Neyle ilgili çekiyorsanız yani her şeyi çekip e, video oluşturabilirsiniz. Ha, bazen tutuyor bazen tutmuyor ama e, kendi yani içeriklerinizi yayınlayın. E, YouTube bir tanesini iki tanesini şey yapıyor. E, görmezden belki geliyor veya şeyden kaçıyor. Daha sonra e, çok yoğun olduğu zaman e, geliri kapatıyor. Yani boşuna emek vermiş olursunuz. Kanalınızda verdiğiniz dört bin saat doldurmak için uğraştınız. Ha, kazancı var mı? Yok. Yani bizim binler, milyonlar izlenmesi gerekiyor ki e, o şekilde ancak kazancı olsun. Veya tam izlenmesi gerekiyor videolarımızın ki reklamlarıyla birlikte. Reklamı da atladıktan sonra zaten e, bir şey kalmıyor yani kanalda bir şey kalmıyor. Mesela bazı videolarımıza koyuyor. yirmi beş otuz bir tane skeç oluyor veya tiyatro bir şeyi oluyor. Onun tamamını koyuyor. Biz kendi videomuz sekiz dakikaysa o reklam koyduğu yirmi beş otuz dakika. E tabii ki gelen izleyici de kalkıp onu oturup e, reklamın tamamını izlemez. E, atlanabilir reklamlar var. bir saniye, iki saniye, işte beş saniye falan. Ama biz izleme yaptığımız zaman tabii tam, tamamen onlar izleniyor. <coughs> E, yani demek istediğim şey e, short videolarınızı veya videolarınızda hazır olan e, başka sosyal medyalardan aldığınız videoları yayınlamayın arkadaşlar. Kanalınız kapanır. Yani devam etmek istiyorsanız kanalınızda karı varsa, geliri varsa e, ben hobi olarak yapıyorum e, derseniz, vergiyi her şeyi kapatırsanız o zaman şey yapabilirsiniz. Hani her şeyi paylaşabilirsiniz, şarkı paylaşırsınız. Bazen özgün arkadaşlarımız var. Mesela hani müzik yapıyor, müzik kendisi söylüyor. Onlar bir gelir beklemiyor. Sadece hobi olarak yapıyorlar. Yani geliri açık olan arkadaşlar sırf short videoları hazır kullanırsa, mesela bir arkadaşımız var. O arkadaşımız evinde ne yapıyorsa işte kahve içiyor, kahvesini şey yapıyor, bizim evden selamlar diyor. Seviyorum o bayanı. İşte yemek yapıyor, işte esprili bir sözler ekliyor falan, güzel izleniyor. Yani bizim ev kanalı <coughs> sadece short videolar yapıyor. Ama kendi içerikleri işte çiçek çekiyor, güllerini çekiyor, bahçe şurası burası. Kendi içerikleri. Hani başka yerden almıyor. Başka yerden alırsa zaten şey yapacak. Ee, YouTube kapatıyor. Yani onu bir zaman sonra sistemde görüyor. Gördükten sonra kapatıyor.
Böyle arkadaşlar, emekleriniz boşa gitmesin. Yani devam etmek istiyorsanız e, kanallarınız geliri açıksa başka yerlerden kullanmayın. Kendi içerikleriniz olsun. Yani ağaç olur, çiçek olur, işte park olur. E, el işiniz mi, yemeğiniz mi yapıyorsunuz, kahveniz olur, çayınız olur. Onları paylaşmaya çalışın. Bugün bu kadar olsun arkadaşlar. Daha sonra ben biraz daha iyileştikten sonra inşallah görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Ee, Cumanız mübarek olsun. Dualarınız kabul olsun. Dilekleriniz kabul olsun inşallah arkadaşlarım. Herkese Allah şifa versin, iyilik versin. Çocuklarımıza sağlıklı ömürler versin inşallah. Görüşmek üzere.